Şimdi Edirne'de 125, Kırklareli'nde 33 tane olmak üzere toplam 158 tane eski esere sahibiz.
Vakıflar Bölge Müdürü Osman Güneren, Edirne'nin vakıf zengini bir il olduğunu belirterek kira gelirleri açısından Türkiye'nin 4. ili olduğunu söyledi. Güneren, İl Genel Meclisi toplantısında Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün çalışmaları ile ilgili bilgiler verdi. Vakıf kira gelirleri açısından İstanbul, İzmir ve Antalya'dan sonra Edirne'nin geldiğini belirten Güneren, restorasyon çalışmaları ile ilgili de meclis üyelerine bilgiler verdi.
Şimdi Edirne'de 125, Kırklareli'nde 33 tane olmak üzere toplam 158 tane eski esere sahibiz. Şöyle düşünelim burada tabii. Edirne'deki 125'ten bir tanesi Selimiye. Selimiye'nin içerisinde külliyenin tamamı. Yani Ali Paşa Çarşısı, o bir sayılıyor. Rüstem Paşa Kervansarayı, o bir sayılıyor. Bu şekilde 125 tane Edirne'de tescilli eski esere sahip Vakıflar Genel Müdürlüğü.
Restorasyonlarda süreye bağlı kalınmaması gerektiğinin altını çizen Bölge Müdürü Güneren, süreye bağlı kalırsak sağlıklı restore olmuyor. Elimizdeki yapıların en genci 300 yıllık. Bu yapılar değişmeyeceği için onarımları uzun sürüyor dedi.
İşin en sağlıklı bitmesi için süre kısıtımız yok. 3 yılda sürebilir, 13 yılda sürebilir. Restorasyonlarda süreye eğer bağlı kalırsak sağlıklı restorasyonlar yapamıyoruz. Bunu tecrübe ettik. Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak da tecrübe ettik. 2002 yılından beri çok esaslı restorasyonlar devam ederken bir yılda iki yılda biten işlerin zaten 4-5 yılda sonra tekrardan ele alınması zaruretiyle karşılaşıldığı üzerine bu durum sonrasında süreyi yayarak, doğru yerde doğru imalatı yaparak işleri yapmaya çalışıyoruz.
Kentte Fatih Sultan Mehmet'in eğitim gördüğü Saatli Medresesi'nin durumu hakkında da açıklamalarda bulunan Güneren, burasının 15-20 yıldan bu yana atıl durumda olduğunu, 2 yıl içinde yapılacak onarım çalışmasıyla atıl durumdan kurtulacağını kaydetti. Bölge Müdürü Güneren, Peykler Medresesi'nin de şu anda kazı evi olarak kullanıldığını ancak daha iyi kullanım fonksiyonları verebileceğini söyledi.
Ben 2,5 yıldır Edirne'deyim. Herhalde Edirne'deki kanayan yaralardan bir tanesi. Saatli Medrese hemen Üç Şerefeli Camii'nin yanında çok önemli bir yapı aslında. Birkaç açıdan önemi var. En önemli unsuru şu kanaatimce, Fatih Sultan Mehmet'in eğitim gördüğü medrese. Dolayısıyla erken dönem Osmanlı medreselerinden bir tanesi. Burası bir 10-15 yıldır atıl bir şekilde kullanılmış, kullanılamamış çoğu zaman. Şimdi ihalesini yaptık, sözleşmeye davet ettik. Yaklaşık 2 yıl gibi bir sözleşme Onarım süresi verdik. 2-2,5 yıl sonra orayı da inşallah ihya etmiş olacağız.
Vakıflar Bölge Müdürü Osman Güneren, Selimiye Camii'nde kapsamlı bir restorasyon çalışması yapılacağını, bunun 3-4 yıl süreceğini belirterek onarımı cami ibadete kapatmadan yapacağız. Gerekli önlemleri alacağız. Gelen ziyaretçiler caminin o ihtişamını rahatlıkla görebilecek dedi.
Selimiye Camii artık restorasyona hazır hale gelecek. Tabii projenin elde olması illa restorasyon yapılacağı anlamına gelmiyor. Selimiye Camii Edirne'nin göz bebeği. Fakat bir takım zayıf halkaları var. Bir takım bizim dokunmamız gereken, bilimsel fen ve sanat kurallarına uyarak restore etmemiz gereken bölümleri var. Projeleri temin ettikten sonra da bu restorasyona başlayacağız. Tabii restorasyon, hep söylüyorum, meşakkatli bir iş. Bu kapsamda öyle tahmin ediyorum ki caminin tamamını restorasyona alacağız. Ve bu iş yine 3-4 yıl sürecek bir iş. Şu soru hep soruldu. Genel müdürlüğümüz olarak şöyle bir karar verdik. Camiyi ibadete kapatmadan restore edeceğiz. Ama şantiye güvenliğini alarak, iş güvenliğini alarak, ziyaretçi güvenliğini alarak bu restorasyon gerçekleştirilecek.
Vakıf kira gelirleri konusunda da açıklamalarda bulunan Güneren, 2015 yılı sonu itibariyle 19.917.436 lira kira tahakkukü olduğunu, tahsilat oranının %99.99 olarak gerçekleştiğini ifade etti. Güneren kira gelirlerinin 3'te 2'sinin İpsala bölgesindeki çeltik tarlalarına ait olduğunu kaydetti. Bölge Müdürü Güneren, 2016 yılının 7 ayında Büyük Sinagog'u 150 bin, Selimiye Vakıf Müzesi'ni ise 132 bin kişinin ziyaret ettiğini açıkladı.